Futbolcuyken sizinle çok daha fazla sohbet etme imkanı buluyorduk. Bir Avrupa Kupası hayaliniz olduğunu biliyorum. Başakşehir'le bu hayalin neresindesiniz? Onu merak ediyorum.
Tabii biz Başakşehir olarak Avrupa Kupalarında yola çıktığımızdan bugüne kadar bence çok değerli ve önemli işler yaptık. Ülke puanına Fenerbahçe ile beraber en çok hizmet eden takım biziz. Bundan dolayı çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Son 16 hedef şu an. Ama ondan sonra ben takımımızın her rakiple organizasyonuna sadık kaldığı sürece çalıştırdığımız yönlerini birazcık daha oyuncuların benimsemesiyle beraber her rakiple başa baş oynayabileceğimizi düşünüyorum. O nereye kadar götürür bizi bilmiyorum ama ben oyuncu grubuma güveniyorum. Her ne kadar performanslar inişli çıkışlı olsa da bazen dediklerimizi yapmasalar da benim elimde çok bence iyi oyuncular var. Oynamak istediğim, oynatmak istediğim oynayacak oyuncular var. Kim çıkarsa çıksın herkesle mücadele edebileceğimizi düşünüyorum. Ama öncelikli hedef son 16. Onu yapmak çabası içinde olacağız inşallah bu hafta.